Yeni bir analiz videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Kuruluş Osman analiz videoma hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası sizler için analiz videomuzda. Kuruluş Osman dizisi muhteşem ve aksiyon dolu bir bölüm daha geride bıraktı. Dizi sezon finaline yavaş yavaş giderken nefesler tutulmaya devam ediyor. İnegöl Kalesi'nin fethi ile birlikte Osman Bey Türkmen obalarına dost ve düşmana güçlerini göstermiştir. Osman Bey ağabeyi olan Gündüz Bey'in şehit olmasıyla can evinden vurulmuş olsa da fetihler devam edecektir. Evet arkadaşlar, dizimiz birkaç bölüm sonrasında sezon finali olacaktır. Öte yandan Osman Bey fetihlerini hızlandırırken Barkın Bey ihanetlerine devam edecek. Bir iki bölüm sonra Barkın Bey deşifre olacak ve yaptığı hainliklerin bedelini canı ile ödeyecek. Osman Bey ve Tekfurlar arasında amansız savaşlar başlamış durumdadır. Osman Bey bu savaşların üstesinden gelmeyi başarıp devlet yolunda ilerleyecektir. Evet arkadaşlar, analiz videomuzun sonuna geldik. Sizce Kuruluş Osman dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Sizler de bizim gibi dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Kuruluş Osman dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.